Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir videodan herkese selam. Nerede kalmıştık? Tlad'da kalmıştık arkadaşlar. Bugün Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun. En son şurada kaydı başlatırken öldüm yanlışlıkla. Oradan bir devam edelim biz. Güzel güzel. Bir daha. Patlat bir daha. Patlat bir daha. Güzel. Patlat bir daha. Dur. Dur dur.
You asked for it!
Şunu aynen şuradan vurdum ben. Seni de indireyim bari.
Lost MC forever! Lost MC! Lost MC!
Şunu bir alayım.
Maybe you should just stay in the clubhouse, Brian. You ain't much help out here with the big boys.
Of, çok iyi vurdum aradan. Bunun da mermisi hemen bitiyor ya.
Shut up, Brian!
Come out in the open! You tried to jump our brothers? You're gonna pay for it!
Get this ass! You got us some
Fucking die!
Gitti o.
It's war, people!
Sen de gittin. Sen de gittin.
Billy, Billy, did you see these guys?
Şu mermileri bir tazeleyelim.
Billy!
Güzel. Güzel.
You're on the wrong side of the West River, pricks!
Öl artık abicim. İstersen ölür müsün? Mermim bitti bak. O derece.
Come on, brothers, get on your bikes. These deadbeats have been taught a valuable...
Tamam geleceğim ama önce bir şunları bir toplayayım.
El Presidente.
Oo güzel. Şunları bir toplayayım abi, sonra gelirim. 50 mermilik Uzi. Güzel. Evet be. Tlad mısın be? Candır can.
We're moving out, Johnny. Let's go. Hey, genius.
Devam.
We doing this thing?
Hop, yanlış tarafa gidiyoruz biz. Ben bunları takip ediyorum da. Bizimkiler buradan gidiyor. İyi lan, siz kaçmamışsınız çatışmadan, hayret. Hayırlı işler Necati abiler.
En arkadan da biz geldik. En dikkat çekici bizdik aslında ama neyse bakalım. Oğlum polise bak. Zaten aranıyoruz. Salak salak adamı rahatsız etmeyin bak. Daha yeni çatışmadan çıkmışız orada. Hop. Hop hop hop. Eyvah. Burada daha kalabalık. Hadi bakalım. Normal tabancamız yok. Kötü haber abi. Oy.
You're dead, fuckball! Come at me!
Öldün.
Come fucking at me!
Öldün. Seni şununla vurayım.
Don't need help from you, Brian!
Sen de şununla vurayım. Tamam. Orası tamam artık değil mi? Şu bizden. Okey. Şurada bir dayı daha mı var ya? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm.
This one's for my brothers.
Kral ne yapıyorsun bizim dibimize? Billy çekil oradan.
You're going in the ground!
Oğlum bizimkiler benim mermimin önünde duruyorlar ya.
Fucking take it! What you guys up to here?
Size şunu alırım. Oğlum çekilin çekilin alo. Bunun da mermi bitecek.
Where are you? This what you want?
Geçer oradan değil mi o?
Take it like a man, dude.
Kanka sen amma ölümsüz çıktın ya valla. Acayip nazlı çıktın sen ya.
We spoil your party, pricks?
Şu bizden mi değil mi oğlum? Tuhaf tuhaf giyinmişler.
You racist pricks make me gag.
Öl artık.
Ah, come on!
Allah Allah.
Some of your boys jumped my brothers. I'll rip your heads off!
Ölür müsün artık? Hah tabanca sonunda ya. Evet ne oluyor? Öldün. Öldün.
This one's for my brothers.
Come on, motherfuckers!
The deadbeats are dying!
Öldün. Öldün.
Hey, deadbeats!
Oha. Nasıl oldu o ya? Güle güle. Tabanca lootlayabilir miyiz ya?
El Presidente.
Oo. Bu ne?
Excuse me.
<laughs> Ciddi olamazsın. Böyle bir bug hala var mı ya? Eskiden beri. Motora binince geçecek mi? Yok. Kovalayacaklar. Mi bitti mi? Bitti.
Brothers.
Evet, bitti.
Brothers, come on in. Gather round.
<laughs> Bu görevde bu bug vardı, hatırladım ya.
Brothers. Just got word that Jason's been killed on the
Evet, Jason'ı kaybettik abi.
He was banging some Russian broad and her heavy-duty father didn't much like it.
And hired a fucking Polak to do it.
I think he was a Serb, Brian.
Fucking Slav scumbag all the fucking same.
Shut the fuck up. Brothers, we will find a way to get payback against this Polish, Russian, Serb.
Evet.
I don't really give a shit.
Jason GG oldu abi.
In the meantime, let's take a moment to remember Jason and all the other men who've given the finger to this shitty little thing that we call conformity.
İftara da az kaldı. Saat 6 olmuş.
Amen, Billy.
Got that right.
Now, Jason he's just a kid. But he hit the throttle harder than most of us, huh? He's a lawbreaker, troublemaker, beer drinker, and hellraiser. He didn't suffer fools.
Kutlama amaçlı bile arkadaşlar alkolden uzak durun ya.
Got any Polish Always had time for a brother in need, and he was scared of precisely jack shit.
Çay var, kahve var, kola var.
That's right.
Var da var.
In short, the kind of man I'd want to be. Jason Michaels. Lost, but not forgotten.
Amen to that, Billy.
Jason.
Evet, bu görevin de böyle duygusal bir sonu vardı.
Okay, boys. The time for pussy licking and ass kissing is over.
Bu görev de bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere gencolar.
We are brothers for life, lost forever.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
In these perilous times, it's more important than ever that you follow your leader, and that is me.
Şimdiden hayırlı bayramlar. Kadir Geceniz tekrar mübarek olsun Kadir Geceniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Remember. Yeah.
Görüşmek üzere.
See you boys back at the clubhouse.